Keşke anan yaşayaydı da bugünleri göreydi.
Can babam. Canım sana feda babam. Var olasın. Beni anasız büyüttün. Hakkını helal et.
Helal olsun. Helal. Bak kızım, ben sana bugüne değin haram lokma yedirmedim. Sen de evlatlarına yedirmeyesin. Eşine sadık olasın. Ona kem söz söylemeyesin. Bir dediğini iki eylemeyesin. Her daim yanında olasın.
Destur var mıdır?
Gel oğlum. Buyur evladım. Buyur. Gel. Bak evlat. Seni her daim oğlum bildim bilesin. Kızımı üzmeyesin. Erliğini ona kaba kuvvetli göstermeye kalkmayasın. O önce sana Yaradan'ın, sonra da benim emanetimdir. Emaneti incitmeyesin.
Bir ömür boyu emanetinizi incitmeyeceğim baba. Size alp sözüdür.
Ee, gün bizim günümüzdür. Hadi bakalım. Hadi.
Herkes ellerini açık tutacak. Yani bağlamayacak. Ve benimle birlikte söyleyecek. Demi günahlarımız için tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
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 Estağfurullah. Estağfurullah. El azim. Ellezi. La ilahe illa. Hüvel hayyul kayyum. Ve tübi ileyh. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kader hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel basu badel mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin. Dukakoğlu Demir'in kızı Aykız, Konur Alpoğlu Turgut'la on dirhem altın ve yirmi koyun mihri muaccel olarak vermesi mukabilinde nikahını kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Konur Alpoğlu Turgut, Demir kızı Aykız'ı, vaat ettiğin mihr üzerine nikahlamayı kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Şahitler, siz şahitlik ettiniz mi?
Ettik.
Rabbim akdinizi mübarek kılsın.
Amin.
Ya Rabbim, bu iki yavrumuzun akdine bizler şahitlik ederiz. Sen de şahit ol. Allah'ım, evlilik akdini mübarek eyle. Bu çiftler arasında geçim, sevgi, evliliklerinde sebat nasip eyle. Aralarında nefret, geçimsizlik ve ayrılık var eyleme. Allah'ım, bu çiftler arasında Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva annemizin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice validemiz ve Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatıma validemizin arasında var olan ülfet, geçim ve muhabbeti var eyle. Allah'ım, bu çifte salih çocuklar, uzun ömürler ve bol rızk ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver ve bizi ateş azabından koru. Senin Rabbin, kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sübhane Rabbike, Rabbil izzeti amme yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.
Çoluğunuzla çocuğunuzla uzun ve mutlu bir hayat nasip etsin Allah.
Allah sizleri her daim mutlu kılsın. Yuvanızı kutlu kılsın.
Allah sizi mesut etsin. Bir yastıkta kocatsın.
Eyvallah beyim, eyvallah. Darısı başınıza.
Mesut olun.
Sağ olasın Ertuğrul Bey'im. Allah da Halime Sultan'la sözünüzü tamamına erdirsin.
Amin.
Turgut Alp ne etti? Sevdiği hatunu mutlu etmek için neler etti? Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdılar. Gönül kırdılar mı? Kem söz ettiler mi? Ne gönül kırdılar, ne kem söz ettiler. Nikah ettiler. Sevdikleriyle gerdeğe girip murada erdiler. O vakit Allah da onları mutlu mesut etsin. Amin. Mutlu mesut olasınız. Bir yastıkta kocayasınız. Turgut Alp ne etti? Sevdiği hatunu mutlu etmek için ne etti? Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdılar.
Eğer yolunu şaşırıp da döneydin, obanın düşmanı olaydın, ölümün elimden olsun diye çok dua ettim.
Ben de ölümüm hep senin elinden olsun diye dua ettim aykızım. Hepsi geçmişte kaldı. Allah senin aşkın olmadan bir gün bile yaşatmasın beni. Bunu bilir, bunu söylerim.
Allah bizi ayrı koymasın yiğidim.